Başladı mı? He baş. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Geber.
Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Ömer var. Konuş Ömer.
Evet, ben varım. Burası da sadece.
Bir dakika lan. Nerede benim ka... Ya chest alacağım.
Savaş topuna girin.
Bugün o herkese böyle şanslı gün gelmiş. Ömer'de de aynı gün var. Kazanıp arkadaşlar yirmi önce Ömer bir tane oynadı ve Kaos hediyesi geldi. O da efsanevi oldu içinden ne verdi?
beş yüz kredi.
Evet, geçen haftalarda da Ömer o O aç.
Oha, bu ne lan? Bu hangi karakter? Olsun.
Geçen haftalarda bunu ultra efsanevi çıktı.
Lansı çıktı içinde.
O ondan en kötüsü
Beklemiyordum. Hatta ikili ultra efsane diyor.
yok, tek bir yerde.
Ben gizemli oldu ya, gizemli verecek zannettim. Attım ben.
Ama oyunun sesini kıs biraz.
Evet.
Hop hop.
Ama ya.
Ya, bir dakika. Aha. Atom bombası geldi bizim. Ömer. Bom. Bom.
Hadi siz halledersiniz ondan sonra.
At be.
Evet, bir an atamadı. Bir an atamadı zannettim.
Arkadaşlar şimdi ben açacağım.
Dörtlü süper ender.
Yok, olmadı.
Dörtlü süper ender geldi bana da.
Oyun ait.
Arkadaşlar galiba oyunda ultra efsanevi sekizli gelebiliyor. Yani bu kaos hediyeleri çok güzel la.
Evet.
Düşünsene ultra efsanevi sekizli çıkıyor. Az önce bana gizemli geldi. Ben dedim ki herhalde gizemli çıkacak. Efsanevi çıktı birden. Bir de ev...
Efsanevi de ne
Mortis'te de böyle bir şey varmış ya.
O yeni aksesuar. Eski aksesuarı kaldırdılar. Şu hani böyle kırmızı oluyordu ya. Bu aksesuarı kaldırıp bunu eklediler.
Uzun atlama.
Her şey hani
He, öldür tamam onu. Onu öldürsün daha.
bizim hop hop kaç.
Öldürün. Bu P R C'nin yeni gelen efsanevi var ya, P R C. Onu belli zannettim ben.
Ya
Nasıl efsane?
ben bunu hiç kullanmıyorum. En gereksiz ultisi bu.
Bas hemen sen
Aha, atom bombası geldi yine. Bom bom bom. Bombastik gel paşa.
Sağlık geldi.
Ay.
Bak şurada sağlığı basar. Ona topu veriyor. Ve o, o kadar sinirlendim ki ayağımla tat, kocaman tatlı masa kaldırdım.
Ya bu ne ya? Sürekli ölüyorum ya. Ya sürekli bir şey var.
Üçünü vuruşum gel. Var gel gel. Gel acımayacak.
Gel.
Bum bum.
Şey de. Aa, gol attı.
Hayır. Hayır. Hayır Mahmut ya.
Ya bize gri gel.
Hayır.
Ya bize gri gelmiş geldi.
Yani sen geldin kay.
İki tane
Satisfied
Ya bir Gray benim sekiz tane kilimi çaldı ya. Böyle at at ya.
Let's skedaddle. It's Ben bu oyunu ne zaman oynuyorum?
Mortis ultisini basarım.
Ben bu oyunu bırakana kaç ay oldu?
Ne alaka ben öyle. Ben niye bırakmadım ya?
Sene on beş bin sene oldu sen bırakalı.
Sen alaka.
Ben Brawl Pass aldım diye biraz başladım. Sen bırakalı sekiz mi on mi bir milyon mu ay falan oldu.
Ne alaka?
iki üç Brawl Pass sonra bıraktın sen.
Ne diyorsun oğlum?
Sen Cadılar Bayramı da mı bu?
Aa,
Lan
şu Mortis'i alırsak nane yedik herhalde.
Çarşafı Zeynep sandım. Hop hey, hop hop.
Burayı
Hop hop lan iki kişi daha. Arkadaşlar en iyisi biz buraya geçelim. Kazanırsak gelelim.
Yes.
Arkadaşlar hızlıca attık. Videoyu kapattığımız bir dakika sonra ben iki üç kişi çalımlayarak attım.
De ki bana gizemli iki tane gizemli geldi bana.
Ah arkadaşlar. Gizemli dönüşüm iki oldu.
Bana ama.
Bana anca süper ender geliyor.
Ya hızlıca tıkla, hızlıca tıklayınca oluyor.
Ben bugün altı tane kaos hesaplıyorum. Arkadaşlar belki yan hesaplara da geri kaçarız.
Globert var karşıda. Yeni geldi. Globert çok kötü ya ben. Ya kötü değil de bayağı güçlü. Adama hipnoz ediyor yani böyle sürekli.
Bu maç biz kesin kaybettik ki.
Lazer atıyor lazer. Bizde şu an.
Lan bu ne?
Globert değil mi?
Sanırım biz birkaç saat bununla uğraşacağız. Ben bir daha tutayım. Hayır, hayır. Atacaklar.
Koşun şuraya. İlk defa bir şey yaradı bu. Götür. Gidiyorum.
Tamam ya.
Ömer pas.
Hayır ya.
Hop. Tamam, birini kestim. Hadi Ömer. Yes. Arkadaşlar biz de ikinci golü atak gerek hızlıca.
Yanlış da.
Hayır. Yürüyemiyorum. Hayır. No. Ha.
Hmm.
Hayır.
Atamamışım.
Sandım biz. Hayır. Şu an ay. Öleceğiz sana. Hop. Globert'e şöyle bir ulti. Hayır. Hayır, ölmeden bir dörtlü vuruş atmam lazımdı. Ömer topu al uzaklaş direkt. Hadi Ömer. Bot. Top.
Ben,
Ben de geldi.
ben de topu uzaklaştırıyorum.
Arkadaşlar en iyisi biz kutuda gerek.
Mandy, Mandy'ye like at, Mandy'ye like at, Mandy'ye like at.
Tam videoyu durduracaktım. Neyse biz kazandık.
Hadi
Arkadaşlar hızlıca bitirdik bu maçı. Hızlıca yeni deneyelim. Epic geldi.
Ben de deniyorum arkadaşlar.
Ömer de epic geldi.
Birli epic geldi.
Neyse biz biz o zaman bir hızlıca biraz oynayalım. Hadi kestik. Sadece kutu açımları göstermek için.
Yeni maça giriyoruz. Yüklen, yüklenirse işte. Ha, yükleniyor.
Bunu uzatma var.
Sürekli bir yerde geliyor ya.
Ondan biz videoyu durduk.
Galiba savaş topunda var.
Arkadaşlar şu an Brawl Pass'i bitirip otuz dokuz elmas almayacağım.
Arkadaşlar işte.
Çünkü ben elmas bekliyorum şu an. Arkadaşlar bir ilk defa gol attık şu an. İki maç attık, ikisinde de gol atamadık.
Abi ne yapalım?
O da botlarda yendik.
Neredesin?
Veda sen seni bir.
Ya ters tarafa gidiyorsun.
Ya on beş, on beş, yüz altmış.
Arkadaşlar sonunda kapıyı.
Kutu açıyoruz arkadaşlar. Ankara bunga para bunga kama bunga.
Önce ben
Süper Ender, birli Süper Ender.
ikili küçük. Oo. Arkadaşlar ben de neredeyse kazıyı açtım.
Arkadaşlar son maç mega kutuyu alacağız.
Hayır lan nasıl su? He.
Evet benim için son maç. Ama Cemil
Tamam biz dur. Mükemmel bir gol.
başlat başlat. Ömer mega kutu açıyordu. Ben de normal açacağım.
Evet Ömer mega kutu değil. Hmm, şu yeni Global kutusu açıyor, ben de bunu açıyorum. Ben de İsmail.
Şimdi ben Glover.
Ömer Global kutusunu açıyor yanınızda.
Parlamadı, hiçbir şey çıkmadı. Allah bin belanı vere.
Arkadaşlar kutu yolundan da bana bir kaos kutusu geldi. Şimdi hızlıca açalım.
Arkadaşlar. Gizemli efsanevi. Yıldız gücü.
Ya uzaktan dolun. Ben senin güneşine doğacağım şimdi. Oyundaki bütün karakterleri dokuz yapıp bütün yıldız güçlerini aldım. Yok. Hepsi alınmış. Kit hepsi alınmış. <laughs> Sütü hepsi alınmış. Şehit hepsi alınmış. Frank bir tane eksik kalmış. Ben de bir alınmış. İkisi alınmış. İkisi alınmış. Bir alınmış. İkisi alınmış.
Çoğunu almışım.
İkisini alınmış, ikisi alınmış, ikisi alınmış, ikisi alınmış, ikisi alınmış, ikisi alınmış, ikisi bir alınmış, ikisi alınmış.
Daha ne var ama?
Bunun gibi milyonlarca var. Neyse ben şu kutuyu da alalım.
<laughs>
Arkadaşlar bunu da kazandık. Neden? Neyse tam şuradaki ipine bastım. O yazdı.
on yazdı. Oha nasıl oluyor böyle bir şey? Olamaz.
Destan.
Griffin destansı galiba. Güzel doksan, o bayağı kredi verdi. Yüzün üstü kredi verdi.
O zaman bu videomuzun da buradan ya da gelmeyelim.
Sonuna geliyoruz.
Ömer'le bir maça gel.
<laughs> Yok yok hadi.
Ya şöyle Ömer'e atalım. Brawl Stars hesabını silelim.
Lan telefonum yok.
Lan. Neyse. Abi videolarda görüşürüz. Um, bye bye.